Yanımda Elif'le beraber bugün hiç oynayamadığım bir katil oynayacağım. Huntress. Elif selam canım.
Motivational koçluk olmaya geldim. Merhaba.
Yanımda çayım da var. Biraz soğumuş ama olsun.
<laughs> Soğumuş.
Şimdi e, ben Huntress'ı hiç yapamıyorum, tamam mı? <clears throat> Yani girdiğim perklere alaka seviyesi falan. Hiç önerdiğim bir şey var mı böyle perk olarak? Ben zaten balta atamıyorum.
E, önce önce görebilseydim ekranı belki bir şeyler öğrenirdim.
Hı. Aa, Efsun Öcel'den kaçış yok.
İyi ya o zaman ama şöyle de bir şey var sanırım, e, baltalarınla vuramayacaksın. Çünkü baltan skill sayılıyor ya tostum. Emin değilim.
Ha, o zaman
Çünkü Nurse'ün normal M bir'ıyla vuramıyorsun ya.
tamam. O zaman tamam.
Yani elinle vurman gerekiyor. Baltanla değil.
Tamam. Zaten ben muhtemelen oyunun sonunda Joker'e dönüşeceğim. Baltayla vuramayacağım için.
<laughs>
Şimdi benim gireceğim perkler ışığa alışkın, gözetim. Gözetim de kişinin hare okuma becerisini arttırıyor. Gerileyen tüm jeneratörlerde beyaz bir hare görünür. Jeneratördeki gerileme duraksarsa on iki saniyeliğine sarı hareyle belirirmiş. Ee, jeneratör tamiratının çıkardığı ses sekiz metre öteden duyulur. Efsun avcının ninnisi çaresizlikle belirlenen bir efsun mırıldandığında huşu dolu, karşı konulamaz bir şarkı. Avının ilgisi sana kaydırıyor. <laughs> Kurbanlar tamir iyileştirme becerileri tutturduğunda.
Ya ha, beceri denemesi tutturamadıklarında geriliyor.
He.
Ses kesiliyor. Jeneratörün sesi kesiliyor diye hatırlıyor musun?
Evet, evet, tamam.
Hı hı.
Tamam. Zihin kıransa eee, kurbanlar bir jeneratörü tamir ederken hali hazırda sahip oldukları bitkin durum etkilerine sokulur. Tamir etme eylemi sonlandıktan sonra körlük ve bitkin durumu üç saniye kadar devam edermiş. Tamam. Şimdi ben Sadık Kuzgun Çelengi girmek istemiyorum.
Dostum. <laughs> Sadık Kuzgun Çelenk. Aa, buldu mu?
Geldi.
Geldiler. Sıra sakin ol, yapacaksın tostum.
Abi Steve geldi.
Bakalım.
<laughs> Steve geldi.
Soru yoksa hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sakin.
Steve. Save on sekiz seviye.
<laughs>
Hadi sırayla yüz seviye Fengmin geliyor.
Tamam, flashlight var. <laughs>
Elif de mi beni şu an ghostluyormuş be. Bir dakika, bana kırmızı bir eklenti ver. Bu ne?
Tamam, onu al. Onu al. En soldakini al. Bir de e, bir daha gel eklentiye.
<clears throat>
Baltanı fa- fazlalaştıralım. Şu yeşilin yerine. Bir bak bakalım orada balta, bir tane balta ekler var mı?
Ee, fırlatılan bal...
Tamam, iyi bu.
Tamam ya, kalsın ya. Zaten yapamayacağım gibi ya.
Tamam tamam. Hayır ya, öyle düşünme.
Evet tamam.
Sakin ol. Ya, hayır, sakin ol.
<clears throat> Ben verdim, hazırım. Alış işe alışkınımı da aldım.
Hı hı, çok iyisin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi koçum. Hadi koçum. Ben buradayım.
Geldi.
Motivational coach. Çok iyisin. <laughs>
Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Bak genelde en uzakta olur katil. Bak görüyorsunuz orada. Şu.
Totemim de şurada. Oğlum o totemi kırarlarsa benim için hayat bitti.
Hı hı.
Şuraya bir atış yapsam.
Yok.
Hop.
Bak en uzaktaki jeneratörlere gitmeye başla hafiften. Çünkü orada doğuyorlar.
Kanka benim katil niye yavaş ya?
Bir oraya git bakalım.
Cenk kontrol. Bak orada biri var.
Aa!
Dostum yakınına gelince atış yap. Yakında atış yap.
Tamam. Hadi, hadi patlat lan, bu kadar da değil la.
<clears throat> Bak orada Jen yapıyor. Meg var yanında.
Meg Meg Thompson daha demin benim kulağıma fısıldadı mı?
<laughs> Palet çok iyisin, çok iyisin. Şey yap.
Gördüm seni, gördüm seni.
Attın, attın. Çok iyisin.
Ya eşek, sen beni şey zannettin sanırım ha.
Eşek.
Gel.
Bak hayır hayır diyor.
Ne olmuş ki ne?
Bak büyük gemide jen yapıyorlar. Dikkat et ona.
Tamam.
Aklında bulunsun.
Onu bitirdiler mi? Onu mu bitirdiler?
Evet, üç kişi var büyük ihtimalle orada. Bu kadar hızlı bitmesi çok anormal.
Neden bana hayır hayır yaptı ki?
Ya asma asma gibisin. Sağdaki şeyin arkasında Sable var. Sorun yok. Sorun yok teyze. Çok iyi, çok iyi.
He?
Bundan bahsediyordum.
Oğlum niye yavaş kırıyorsun?
Bundan bahsediyordum.
Çıkıversin.
Sena save'e gidiyor. Save'e dön.
Oy!
Oy!
Oy! Gel bakalım. Aha bot.
Sniper be.
Botu attı biri.
Steve botu attı. Ya senin gücünü gördüler tostum.
Kanka baktı bu Hunters oynuyor.
<laughs>
Oynayamamazmış gibi yapıyor. Haydi bakalım. Kanka şurayı bir kırayım.
Oradaki
Gerçi buraya kırmanın bir anlamı kalmadı anasını satayım.
sorun yok.
Aa, basement tamam.
Evet evet.
Şu tarafa doğru giderdim. Gördüm.
Bak mesela kaçırdı.
Çok yukarıda, çok yukarıda.
Biraz daha alta aynen.
Çok yukarıda. Hadi.
Halledeceksin.
Sen, sen orama kaçtın.
Palete gidiyor.
Wow. Wow, wow, wow.
Pencereden atlayacak. Sena hazırla.
Ah!
Ah, sorun yok. Biraz daha geriden, biraz daha geriden durursan yaparsın. Tam aldın onu bu arada, bilmiyor.
Şimdi alır gibi yapayım.
Burada birinin olduğunu sanmıyorum Tosun.
Kanka bir adım sesi duyacağım diye çok korktum ha.
Neredeler biliyor musun? Geminin o taraftaki jen vardı ya, Steve'i gördüğün Meg'le.
Hı hı.
Oradalar, totemin olduğu yerde.
İki tanecik şeyim kaldı. Ama bunlar bence kötü oynuyor. Ben biraz daha baltalıyım.
Şu an Elon düşük.
Bak en sağda bir jen var ya. Ha.
Of bir gitseydi kanka var ya. Aa adam kendini öldürmüş.
Aa öldürdü. <clears throat> Bak balta atışı yaparken bekliyorsun ya, onu yapmana hiç gerek yok.
Burada bir biri burada birisi. Bak hadi.
Atarken de yürüyebilirsin.
Kanka biri burada saklanıyor diye buralara girdim de.
Hı hı. Hı hı. Save'e gitmiş olabilir. Aa öldürdü zaten.
Öldürdü öldürdü.
Bak soldaki jen de çalışıyor Sena. Sol yakınındaki.
Totemimi gören biri var.
Toteme bak bir. Yok hala şey yapıyor. Çalışıyor mu?
Evet.
Çalışıyor. Buradalar buradalar. Bak kaçıyor.
Kanka bitti.
Şeke kaçıyor. Yok yok.
Bitti.
Dört jenin var daha sakin.
Gördüm.
Totemi görebilir. Tam pencereden atlarken.
Ya bu bir şeymiş ya. Üf. Botu kovalamayacağım.
Ne? Ha bot. Bak. Evet evet orada.
Bu, bu, bu şeyi kimseye yaptırmayacağım. Ve sen buraya geleceksin.
Gördün o sağda.
Hı hı.
Dolaba girmiş olma ihtimali. Aa yok sol. Ar Bak solda çöküyor.
Gel.
Salak.
<clears throat> Gel. Lan gel.
Aa, sorun yok. Bak o sarı jen yapılıyor haberin olsun.
Ananı satayım. Gel.
Çok iyisin. Karşındaki jen yapılıyor. Dikkat et biri şey yapabilir.
Burada biri var. Hızlıca şunu e, bozup etraftan bir dakika.
Hı hı. Şey baltan yok.
Altı alacağım. Şimdi e, sarı jenler ilerlemeye devam eden jenler, beyaz jenler de gerilemeye devam edenler.
Aynen. Aynen öyle. Bak burada biri var.
Aa,
Save'e gidiyor. Steve save'e gidiyor. Steve'i save'de alabilirsin aslında. İki kişi var orada.
Kanizi kanizi takip et. Aha!
Orada orada orada.
Gel lan. Lan!
Ah! Çok iyi. Çok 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 iyisin.
Ah, görmeden görmeden.
<laughs>
Aa, şeyini de bırakmış.
Bir daha kickleyebiliyor musun?
Yok. Bozuk şu an.
Hmm. E, Mikaela orada.
Şimdi e, Sable, Mikaela öldü. Sable.
Ay, Sable evet.
Sable nereye gittin Sable?
Totemini kırmış. Hmm.
Ya şu var ya şu...
Sorun yok.
Oğlum.
Ah.
<clears throat> Hani satayım?
Pencereden atlayacak. Aa!
Ah git ya. Ah git.
<laughs> Ah gitme be.
Recep İvedik'in bir şey var ya.
<laughs> Onu bu arada şey yaptım bu arada ona bu arada burada bu arada.
Domine ettin mi?
Domine ettim burada. Ama istediğin kadar kullanabilirsin. Dört cam var. Sıkıntı yok. Ah.
Gel bakayım sen. Steve.
Pencereden atlayacak.
Oğlum bunun, bu nasıl oyalıyor lan beni böyle?
Ya bot işte.
Neyse. E, diğeri saklanıyor herhalde.
Şekin orada.
Olabilir. Lan. Şeyim kalmadı, dua et. Dua et kalmadı. Şuradan bir alayım.
Ha, botlar gerçekten sese göre hareket ediyor ya. Çok zor ya. Normal Steve'den daha iyi oynadı bu. Baksana o bizden bir adım daha önde şu anda.
Nereye gitti abi ha?
Hadi. Aha ucundaydı.
Oy. Kanka her otu boku da bil. Otu boku da bil. Keşke şurada şeyim olsa da atlayamasan anasını sattım.
Oo hız ne lan?
Kanka.
Sorun yok. Sakin. Fırlattım bir tane şekin o tarafa. Kapıdan geçecek. Çok iyi.
Tam kafadan. Tam kafadan. Tam kafadan.
Gerçekten tam kafaya geldi. Sable lazım şu anda. Bot için gelmeyebilir.
Abi nereye saklandın? Ben on saat Sable seni mi bekleyeceğim? Git al lan şunu.
Sana bence şöyle bir şey söyleyeyim. Bence uzaklaş, kurtarsın. Zaten dört gen var. Sable'a gideriz.
Böyle bir zıplama seçeneği yok mu? Şöyle bakmak istiyorum.
<laughs> C.
Şöyle, şöyle bir güzellemesine.
Sorun üstüne.
Ah.
Bence şu an baltanı harcama, ona ihtiyacın olacak şimdi.
Let's go.
Peki bu taraflarda durayım. Kesin kapağı bulacak. Lan!
Aha.
Ananı satayım gel. Bir de pusmuş ya.
Normal vuruş. Nice. Ah. Çok az.
Gel. Oy.
Çok iyisin.
Oğlum ben de bana ne oluyor la? İş. Ne oluyor la bana? Öldü mü?
Sana tüm dolunayı gönderiyorum Tosun.
Bir de adam dolaba girmiş ya.
Var olan tüm burçları. <laughs> Harbiden.
Kafasında kafasında şey var. Hadi hadi. Hadi.
Yes sir. Bir şey alışkınım var Tosun.
Şimdi iki tane iki tane el feneri. E, hazırım ya. <clears throat>
Şans. Aa.
Aa.
Ayaz yer kalmış.
Ya, yo bende yok. Gerçi evet bende olabilir.
Aa. <laughs>
Koltuğu da yukarı çekeyim ya. Ayaklarım değmeyecek yere ama gene de yukarıdan böyle iyice şey yapmam lazım. Yukarı bakmak için.
Kaptın.
Ben a- baltayı atarken a- şey oynarken mesela katil oynarken hep böyle yukarıdan yukarıdan bakıyorum.
Kaptın bu oyunu.
O yüzden koltuğu yukarı kaldırdım.
Hmm, tahmin edebiliyorum.
Hı. Başladık. Brawl Stars'a açtık.
<laughs> Uzakta doğdular. Aynen.
Hadi aha.
Bak bak. Demiştim arkada da Sable var.
Oy.
Sen var ya. Harikasın.
De daha tamam.
Aldın onu bu arada. Aradan geçecek.
Gel. Bir bakalım.
Ceza kancası var mı?
Aha.
Çok iyi.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Mükemmel.
Şimdi totemin yeri çok mu açık ona bakacağım.
Evet. Parlıyor bildiğin. <clears throat> Bence o kız tekrar oturdu o jene. Haberin olsun.
Aha.
Aa biri var. Save'e gidiyor.
Aha.
Oradan gözükmez. Aa!
Ya oğlum. Sen bana şekil şükür mü yaptın adam? Ne oluyor lan?
Aa dur. Dur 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 dur.
Oğlum senin hayatın senin hayatını bitiririm ben.
Ya! Jack kalk. Dur bir dakika bekle.
Tilt olmamaya çalış. Onu alacağız zaten bir şekilde. Şeke kaçacak. Kapıya doğru. Aynen.
Oğlum ya bu otlardan bir şey göremedim ki bu. Bu bana yaradı mı yaramadı mı anlayamadım ki. Hadi lan.
Çok iyisin.
Hadi lan oradan. Hadi lan.
O ne on? Kapı. Çok vakit harcama bununla. Harcamamaya çalış. Bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor.
Kanka, kanka ne oluyor kanka? Ne oluyor?
Sıkıntı yok. Sen Jake'i siktir et bence.
Kanka dur bir dakika bunu.
Pencereden at. Aha.
Ya senin ben hay ananı avradım.
Aa, o... Kapıya kapıya kapıya. Çok iyisin. Onu bir şeke as bakayım.
Desmond.
Ayşe'ye. Evet, şeke as bakayım onu.
Bunun şeyi mi var?
Şimdi şöyle. Biz jen kaybettiğimiz için bunu biraz tünelleyebilirsin burada.
Tamam. <clears throat>
Şeke yakın jen yapılıyor. Aklında bulunsun. Gelen var, gelen var, gelen var. Çık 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 oradan. İçeri gir. Baltasız, baltasız dal.
Aşağıda diğeri.
Kate, Kate aşağıda.
<clears throat>
Do- dolabın orada. Dolapta, dolapta, soldaki dolapta.
Ya oğlum bak ya.
Sorun yok. Jake hala burada. Haberin olsun. Çok iyi. Jake'i de al. Jake'i de al.
Hadi bakalım.
Çok iyi. Çok iyisin ya.
Hadi bakalım.
Çok iyisin ya. Çok iyisin.
Gel. Eşek oğlu eşekler. Allah'ın adları. Ben de dalga mı geçersiniz lan?
Vallahi öldüreceğim ha. Hemen Jake'e. Hemen Jake'e. Sağdan. Heh. Bak gidiyor ona. Gidiyor ona Kate. Gözün içine alarak, bakarak al kanka. Işığa alışkınım var zaten.
Dur gözünün için. Hadi bak aldım. Hop. Hoppala bombastik. Canlar bitiyor.
Bunları salmaman lazım. Bunları salmaman lazım. Ay Kate geliyor. Ön kapıdan. Tamam. Tamam tamam. Diğeri de ikiye geçti. Okey, şu an iyiyiz.
Hadi. Hadi tostum.
<laughs> Sıçtı, sıçtılar, sıçtılar, sıçtılar. Al onu, al onu, al onu. Al onu, al onu, al onu, al onu.
Gel. Gel.
Sable, Sable base'de.
Gel.
Ay çıktı oradan.
Atı varmış bir de şuna. Sable çıktı mı?
Sable çıktı, çıktı. Kapıda gördüm. Pa- pa- paletin orada gördüm.
Şöyle duracağım.
<laughs> Aa, çıkmamış lan.
Aha.
Bekle, Kate'i bekle. Hemen vurma, on saniye.
Bu kendisi mi kurtulmuş?
O dolapta, dolapta, dolapta. Sen dolaplara dikkat et.
Bekle bekle. Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Hala şey olması lazım. Kendisi mi kurtuldu ki?
Yo. O burada bir yerde ya. Üşenmeden hepsine bakarım.
Sessizce mi? Neyse orada durmaya devam etsin kanka.
Orada, orada işte, orada. Bak sağdaki dolap, sağdaki dolap.
Gel.
Aa, benim infolarım niye böyle siktir boktan?
<laughs>
Çok iyi duyamadım. Çok iyisin dostum. Sen o dolaplara bak ya. Aynen.
Sette bak kız burada.
Jake T-Bag atmayacaktı tostum.
Jake T-Bag'e yapamaya, yapmayacaktı arkadaşlar. Üstüne çağırıyor gel gel diye. Hop. Oğlum ne oluyor lan bana? Benim şeyler bir... E, gerçi şu an yaptım evet hani e, tüneldim ama Jake beni çok oyaladı ve ben çok tilt oldum yani adama.
Yine yapabileceğim bir şey yok ki.
İki jam, iki jam bir anda bitti.
İki gen kalmış.
Hatta bir jam de bitmiş sonradan. Yani bana bana öyle işte gel hadi benimle oyna falan hareketleri bana yapmayın yani.
Evet, sana gelen küfürlere bakalım. <coughs>
Ben hatta şuraya da
Ha, oynadık, oynadık. Ne oldu mesela?
G G yazayım.